Tamam.
Bir dakika abi. Bir saniye. Evet, buyurun.
Tamam, bulup bize teslim ettiğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşımızın ve bana da itimat güvendiği için de ben de sizden parayı teslim almış oluyorum. Arkadaş akşam üzeri pazardan dönüşünü teslim edeceğim, vereceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle bir teşekkür.
Evet abi. Evet abi, parayı şu anda başka birine teslim ettireceksiniz.
Temizlik işçilerimiz bulmuş, şefleri Metin'e parayı iade etmişler. Metin de zaten bizi tanıyordu. Bir şekilde telefonla ulaştı. Yani insanlarımız var bizim.
Sigarayı sor.
Alın teri olduğu için biz de alın teriyle çalışıyoruz. Her şeyin farkındayız. Farkında olduğumuz için alın terini kimsenin yemek istemiyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir şereftir. Yani 1 lira dahi olsa alın terini yemek güzel bir şey değil. Yani sabahın saat 5'inden akşamın 7'sine 8'ine kadar bu vatandaşlar bu parayı kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. O kadar yıpranıyorlar. Bunları da biz asla yiyemeyiz. Allah inşallah bir daha böyle şeylerle yapmayız, karşılaşmayız. İnşallah Rabbim yani bize bu şekilde, başka söyleyeceğim bir şey yok. Yani ben söyleyeceğim laf bu. Alın terini her zaman için saygı duyarım.
Tamam. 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 Tamam, tamam, tamam. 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 Tamam, kapatsın.